Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> herkesin bildiği, neden popüler ettiler bilmiyorum ama popüler bir oyuna giriyoruz. Yeet a Friend. Herkes bilir zaten bu oyunu. Hani böyle olur böyle o anlatamadım. Hani bunu atarsan, eğer bunu bu videolara katarsan bunu atacağım ya da eğer bu videoya abone olarsan bunu atacağım falan diyorlar. Görmüşsünüzdür. Atıyor. Buraya geliyoruz. Atıyoruz. 212 saplamaya geldik. Evet, 60 liram var. Hiçbir şey alamıyorum. Tekrar atmam gerek. Tamam. 187. Tamam, şimdi bir şey alabiliyorum. Bu orman yumurtasını açalım. Sıra dışı çıktı. Kaman çıktı. Atalım. Takalım. Bu oyuna gelince bir çark çevirme hakkınız var. Evet, gördüğünüz gibi. Bir tane kaldı. Onu başka sefere saklayacağım. Ekstra spin mi? Ciddi misin? Tekrar açıyorum. Ve 5K enerji. Çok iyi oldu. Bu biri saklayacağım. Bu bir kaç? 200, 700, 400. Tamam, 4K. Açtım. Ortak çıktı. Normal. Common. Bu uncommon'dı. Tamam. Şimdi nasıl atabileceğim? Bayağı iyi atıyorum. Bir kayı geçeyim. Geçemedim bir kaydı. Ama yeni otoya yeni şeye geçtik. Bu. Yeni rekor. Yükseltme? Ha, rare. 250, 205, 2000. Bu da aynı. Bu da aynı. Beni mi kandırıyorsun sen? Kendimi atıyorum şu an. Evet. Kendimi atıyorum. Attım, bir kaya geçtim gördüğünüz gibi. Tekrar açalım bundan.
Sıra dışı çıktı uncommon. <clears throat> Tamam. Aa, başlatma var. Tamam. Bu upgrade'ler de. He. Bir kere bastım. Tekrar bastım. Buna da bastım. Pet luck level'ı çok arttır diyeyim. Aynı seviyede. Egg discount. İki kere bunu da bir kere, bunu da bir kere. Power from stars. Tamam. Asaf'ı atacağım şimdi. Ve ne kadar attım? Attım. Daha kötü attım. Grup chest mi? Şimdi gruba katılamam ki. Ben gruba şimdi katılamam. Çünkü katılsam şey video bölünüyor. O zaman biz hala yine bunu açalım. Epic! Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bunu çıkartacağım. Onun yerine bunu takacağım. Atalım. Evet. 2K'yı da geçtik. 3K'ya da geçemedik. 3K'ya geçemedik. Yine 1000 liramız oldu. Biraz şey toplayalım. Şimdi bunlar 25. Tamam. Tekrar atıyorum. Tamam, 2K'ya geçtim. 3K'yı yine geçemedim. Pet açmam gerek. Yine. Bu ne? Bunlar neden indirime geldi? Neyse. Bana uyar. Azıcık indirim gelmiş.
El Capitan. El Capitan.
<clears throat> 5 evcil hayvan toplamı. Click to climb. Evcil hayvan. Ama bu az. Phoenix. Bu kimin böceği? Bunun mu? Evet, bunun. Ben bunu satabilirim. Bu ne? O süper. Sıra dışı Memo. Aklıma film geldi de. 31K, pardon, 3.1K. Artık bunu açacağım. Hiç kimse bana engel olamaz. Ve yine 5K enerji. Yine. Yine yine yine. Bu suyu ortaya bırakacağım çünkü çok fazla param var. Epic. Güzel. Neyimi? Hemen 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 efendim. Bakalım şimdi nasıl atacağız. Lan? Gökyüzünü yardım mı dedin sen? Bu arada 5K'yı geçtik. <clears throat> Ne geldi? Yine epic geldi. Yine epic geldi. Yine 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 epic geldi yine. <clears throat> 5K'ya geç, 6K'ya geçer miyiz? Geçtik mi? <clears throat> Geçemedik. Şey toplayacağım. Bunlardan. Patlayan yumurta mı? Ha dur, tamam. Şu 12 ile biriktireceğim. 6K'ya geçtim. Yaşasın. 6K'ya geçtim. Geçtim 6K'yı. Geçtim. Ama 12K'ya geçemedim. Bu Brookhaven'ın yapımcısı? Ne alaka?
Ne alaka abi? Brookhaven'ın yapımcısı bu oyunda. Ah, şey geldi. 5 geldi. 10 tane yumurta açma. 6.5. Şu 31 ay 3.1'liği çıkarıyorum. Biraz upgrade edelim. Upgrade. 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 Ve upgrade. Tamam, bu kadar. Quest. 5 evcil hayvan toplama. Açabiliyorum ondan. Neyse o çark. Çarktan açabiliyorum. Burada çark. Açalım. Ne çıktı? Yine 5K enerji. 10K enerjim oldu. Bir tane alsam şu 12'likten açabilirim. Hayda. Neyse. Yine kendime atıyorum. O 8K? 9K'yı da geçer miyim? Geçemedim. Geçemedim. Yine geçemedim. Hiçbir şey geçemem. Yine butterfly çıktı. Bundan açabiliyor muyum? Açamıyorum. Tekrar takalım. Tekrar açacağız. Yeteri kadar yıldız toplayalım. Tamamdır. Atamadım. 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 Yine atamadım. Star topla diyor. Yıldız topla. Tamam kardeş, toplayayım. Topluyorum. Topluyorum. Niçin ki bu yıldızlar? Atalım. Şu alttaki çubuğa bakarsanız her şey sanki uçuyor gibi bir hal var. Ben niye 6K'ya gidebildim sadece? 6K'yı da geçemedim. 8 9 8K'ya geçmiştim ben, neden öyle oldu şimdi? Ve hala yavaşım.
Niye ya başım? Babaşım. 6K'yı da geçtik. 7K'yı geçemedik. Tekrar şu 12'likten açalım. Dragonfly. Yusufçuk. <clears throat> 8.5K. Çok güzel. Atalım. 7K'yı da geçtim. 8K'da, 9K'da, 10K, 10K, 10K'yı da. Buraya niye geldim ben? Küçücük mü attım? Başa mı geldim? Başa geldim. <clears throat> 7K'ya da geçtim. 8K'ya da geçtim. Her zamanki 9K'ya da geçtim. 10K'yı şimdi geçemedim. 39.37'de kaldı. Şuradan açalım. Yine Dragonfly çıkarsa güzel olur. Ghost Bee mi? Legendary çıktı. Legendary çıktı. Ghost Bee Legendary. Hıza bak. 10K'yı da geçtim. 12K. Bu Legendary Ghost Bee çok iyiymiş. Şundan bir şeyler açalım. Tamam. Quest. Evcil hayvan mı? Ha? Ne? 33K açabiliyorum. Yükseltme. Nadir çıktı. <clears throat> Bu bundan daha kötü. Rare bundan daha kötü. O zaman daha kötüsünü çıkartalım. Onun yerine daha iyisini takalım. <clears throat> 12K'yı da geçer miyim ben şimdi? 12, 13K, 15K'yı geçtim. <clears throat> Evet, 15. 15K. 15. Bunu açabiliyor muyum? Açamıyorum. Açamıyorum. Quest. Evcil hayvan mı? E bunlar bundan hepsinden daha kötü mü?
Yani golden da yapamıyorum. Neyse. Kaça kadar geldim ben göremedim. Bakamadım. Bundan da mı Legendary çıktı? <clears throat> 25K. <clears throat> Neredeyse bu bununla aynı. O zaman şu Dragonfly'ı çıkartalım. Atalım. Şimşek gibi hızlıyım. 20K'yı 20K geçtim aslında ama 26K geldi. Yine şunun en iyisinden aşamıyorum. Yine 20K'yı geçemeyeceğim. Geçeceğim mi? Geçemedim. Geçemedim. Yine geçemedim. Slime'dan açalım. Yine şu nadir olandan. Eğer iki tane daha nadir bundan çıkarsa onları gol yapabilirim. Bu Dragonfly artık berbat. Kötü. Yani. Tekrar at. Bu sefer geçebilecek miyiz 20K'yı? <clears throat> Geçtik aslında ama oyunu saymadı. Aa, görev tamamladım. Enerji boost. Power boost. Benim enerji boost'um geldi mi? Rocket. Ha, lan? Bunu alabiliyorum. Tak. Taktım. Aa, roket var. Boost. Ha! 20K'yı geçtim. 20K'yı geçtim. 35K'yı da geçtim. Bu boost sayesinde.
Açalım. Rare. Tamam. Güzel. 3 tane oldu. Bir tane daha çıkarsa onları gold yapacağım. Evet, 20K'ya geçtik her zamanki gibi. 35K'yı geçemedik. Ama 41 lira aldım. Yani güzel. Tekrar rare çıktı. Artık 4'te 4. Golden yapalım. Dur.
Pilav mı yiyeceksin oğlum?
<clears throat> Make golden. Neden golden yapamıyorum? Golden yap. <sighs> Craft with 3 beds. Make golden. Golden yap onları. Golden yapsana kardeşim şunları. Golden yap şunları. Neden golden yapmadı bilmiyorum. Oyun çöktü mü bilmiyorum. Oyun çöktü mü de bilmiyorum. Ne bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. En son roket buymuş. Bu roket. <laughs> Bu roket değil, plazma. Atalım. Bir tane bastım. Tekrar bastım. 20 K'yı geçemedim bu sefer. Nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl? Uncommon slime mı? Şansım mı bitti benim? Hiçbir şey anlamadım. <clears throat> Şimdi buradan bir şey açalım. Power. Pet luck. Egg discount.
Tamam. Tekrar açacağım. Ve boost'u basacağım. Arkasından. 20K'ya geçtik. Tamam. Ve güzel. Yolun yarısına kadar geldik. Şimdi kaç istiyor benden? 250 açmam asla. Yine rare çıktı. Zafer 5 tane var. Artık golden <gasps> 30K mı? Hemen. Boost'u bastım. Tekrar bastım. Bastım boost'u. 20K'ya geçtim. 35 kaç ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Yine rare çıktı. Ciddi misin? Videoyu çok uzun oldu. Açabiliyor muyum? Açamıyorum. Bu ne, 12K ne ya? Bana bunlar gerek. Bu var, bu gerek, bu gerek. Kaç Robux? Oğlum, para tuzağı da bu oyun. Para tuzağı bu oyun. Evet, bildiğim para tuzağı. Para tuzağı. Bu ne? Super Stretch level 3 mü? 500K. Bu benim rewardarım. Bu da görevler. Al. Al. İz. Artık bunu açabiliyorum. Gambler Quest tamamlandı. Hep 5K enerji, yine hep bu geliyor. Neden hep bu geliyor? Bir artı 5 hayvan evcil boldur boldur boldurma. Bu ilk petim. Bu da görevde aldığım petim. Bu sonraki petim. Bu ondan önceki petim. Bu ondan önceki petim. Bunlarmış.
Neyse, videoyu bitireceğim. En son açış. En son açılan yumurtalar. Total enerji. Son bir kez attım. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Boost'um tamamen bitti. 35K'ya geçti. İşte yeni rekor. Yeni rekor, yeni. Bunu ortaya almam gerekti. Epic Slime. Güzel. Rare Slime. Bundan bir tane daha gelirse tekrar golden yapacağım. Ama bunu bir sonraki videoya hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.